Sayın Ahmet Kaya Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir sosyal belediyecilik hiç benim aklıma gelmiyordu yani gerçekten. Trabzon'da bir yerlere dokunmaya başladı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bunu ben torunum için aldım. Ona götüreceğim. Süt fiyatları çok pahalı. Her günde bir de şöyle bir şey var. Bugün gidiyorsun fiyat farklı, yarın gidiyorsun daha farklı. Ben de bir emekliyim, bir maaşım, kirada oturuyorum. Fakat ben de isterim ki ben torunuma ben kendim alayım, yardımcı olayım ama biz kendi bütçemizi zor yetiştiriyoruz. Bu konuda Ortahisar Belediye'mizin süt yardımı varmış. Bunu duyurdular. Biz de gittik, müracaat ettik. Sağ olsunlar bizlere yardımcı oldular. Buradan gelip sütlerimizi alıyoruz. Kendilerine çok teşekkür ederiz.
Senin çünkü iki çocuğun var.
Ortahisar Belediyesi'nin bizlere sunmuş olduğu Halk Süt projesine, sosyal yardıma başvurarak ben de katıldım. Kızım için ben de halk sütlerden alıyorum. Bu proje için Ortahisar Belediyesi'ne, sevgili başkanımız Ahmet Kaya'ya çok teşekkür ediyorum. Bize böyle olanaklar sağladığı için çok mutluyuz.